Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Süper Ayı Adventure oynuyoruz. Bakın gizemli bir tane emoji göstereceğim size. Şurada olur. Neredeydi? Bakın bu siyah olan. Bakın ben en çok şurayı merak ettim. Ama göstermeden önce size son bir tane bir şey göstereceğim. Gidelim. Bakın o bir tane madalya var. Onu size göstereceğim. Ama bakın çok hızlı koltuğa almanız gerekiyor. Şöyle bakın. Bakın herkes kurtarınca böyle oluyor ama bakın şuradakini görüyorsunuz. Onu kazanacağız. Seviye yerinden başlatalım. Şöyle yapsak daha mı mantıklı olur acaba? Hayır ya. Değmeseydim oluyordu ama. <laughs> Bakın bu son kurtarışımız, olmazsa artık parkura geçeceğiz. Ne parkuru diyecekseniz oyunu bitirme yoluna gidiyor. Bakın kazandık işte. Bakın sadece bu madalyalar vardı eskiden ama oyuna güncelleme geldi, bunlar geldi. Şimdi size bir tane bir şey göstereceğim. Bakın. Ama benim şu hesabıma dönmem gerek. Bakın ben şu hesabımda 13 ayı var. Tamam geldik. Hesabımdaki size bir şey göstereceğim. Bakın. Eğer sizde şurası açık değilse burası. Benim şu hesabımda da açık değil zaten. Burası açık değilse şöyle yapın bakın. Çıkın buraya. Sonra bakın. Buradaki şuna basacaksınız, şu düdüğe. Bastıktan sonra iki kere zıplayacaksınız şöyle. Bakın oldu. Bakın kapalı yere girdik. İnanılmaz değil mi?
Ama bir sorun var. Buraya giremiyoruz tabi. Ama şuradaki parkuru yapmak isteyenler girebilir. Harika bir şeydi değil mi arkadaşlar? Reklam atlayayım.